Hepinize merhaba arkadaşlar. Hadi sen şuradan git.
Gideyim mi ben?
Evet.
Ben de dursam ne olur ki?
Olmaz.
Gidelim mi biz?
Evet.
Buradan seni izlesek?
Olmaz.
Gidelim mi?
Evet.
Tamam, gidelim biz.
Dedim.
Şey yapsan, ben de şurada kendimize kahve yapsam. Olur mu?
Ben yapayım ya.
Neyse sen kendi kahvene bak hadi. Görüşürüz.
Hepinize gittim.
Gittik biz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir videomuza hoş geldiniz. Bugün ne? Hepinize merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bugün dişlerle bize yapacağız. Bunları göstereceğim. Hadi iyi göstereyim. Bak. Burada iki tane yiyecek var. Burada da iki tane yiyecek var. Burada da tane var. Sonra onları yemekten, içmekten midem bulanıyor. Hepsini yük yük içiyorum. Midem, karnım çok ağrı. Bakın. İçmek makine ticaretim üstünde dişmek makine var. Sonra da yoktu. Fiyatı yiyelim. Önce bundan yiyek. Ya! Hı? Ya!
Tamam, yeter artık bu kadar, hadi.
Olmaz.
Hadi görüşürüz arkadaşlar de.
Görüşürüz arkadaşlar.
Ne içiyorsun ki?
Tamam, görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Bir bay bay yap.
Görüşürüz arkadaşlar. Bye bye.
Bugünlük bu kadar.
Bugünlük bu kadar.
Ama ayıp değil mi sen arkadaşların karşısında bisküvi mi yiyorsun? Ama ayıp değil mi?
Ayıp.
Ama yenmez değil mi?
Görüşürüz.
<laughs> Yenir.
Tamam hadi görüşürüz de.
Tamam hadi görüşürüz de.
Hadi görüşürüz.